15. Küçük Paşa romanının özelliği nedir? Yazarı kimdir?
Küçük Paşa romanı Ebubekir Hazım Tepeyran'a ait bir romandır. Bu romanın bir özelliği vardır. Türk Edebiyatı'ndaki ikinci köy romanıdır. Birinci köy romanımız ise Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik adlı romandır. Peki Küçük Paşa'da ne anlatılıyor? Burada köy ve kent ikilemini anlatan bir roman var. Romanın kahramanı olan Salih'in yaşadığı sıkıntıları anlatıyor. Köy hayatındaki geçirdiği zorlukları, yoksulluktan bahsediyor. Bu roman aynı zamanda realizm ve naturalizmin etkilerinin görüldüğü bir romandır. Köy hayatı demişken bazı ilkleri de hatırlayalım istiyorum. Köy şiiri Muallim Naci'nin yazdığı Köylü Kızların Şarkısı'dır. Köy edebiyatı çağını başlatan eser ise Mahmut Makal'a ait olan Bizim Köy adlı romandır. Bir de bizim hani Küçük Paşa dedik ya Ebubekir Hazım Tepeyran'ın romanına. Bu roman Ebubekir Hazım Tepeyran'a ait. Bir de Küçük Ağa vardı, birbirine karıştırmayın. Küçük Ağa ise Tarık Buğra'ya ait bir romandır. Bu da burada not olarak kalsın.